Yapmışsınız. En sık sanırım adet düzenliği ve üriner inkontinans gibi sorunlar yaşandığı. Belki bununla ilgili tanımlayıcı edebilir cinsellik. Aslında sağlık personelinde buna uygun yaklaşım gerçekleştirilmesi önemli. Literatürde denk gelen çalışmalarda da sağlık personelinin de topluma benzer mitlere sahip olduğu belirlenmiş ve böyle olunca da tabii onlarda da bir farkındalık oluşturmak önemli. Teşekkür ediyoruz Elif. Diğer konuşmacımıza geçiyoruz. Tuğçe Kaplan burada mı? Tuğçe Kaplan. Tuğçe Kaplan burada mı? Sanıyorum yok. Emel Güven burada mı?
Buradayım hocam.
Tamam. Yaşam dönemlerine göre kadın sağlığının geliştirilmesi. Sunumu için.
Sesim geliyor değil mi hocam? Bir sıkıntı yok.
Evet, geliyor. Görebiliyoruz. Evet. 10 dakika süreniz var.
Tamam.
Buyurun. Share screen'den sunumunuz varsa paylaşabilirsiniz. Tamam.
Evet, şu anda. Merhaba, ismim Emel Güven. 19 Mayıs Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde Halk Sağlığı Hemşireliği Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda bu çalışmayı danışmanım olarak da doçent doktor Birsen Altay katkı sağlamıştır. Yaşam dönemlerine göre kadın sağlığının geliştirilmesi. Kadın sağlığı aslında Dünya Sağlık Örgütü 1948'de sadece hastalık ve sakatlığın olmaması değil, bireyin fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik hali olarak tanımlamaktır genel olarak sağlığı. Kadın sağlığını da bu kapsamda ele aldığımızda kadının doğumundan ölümüne kadar tüm yaşam dönemlerinde fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik halinde olması olarak da tanımlayabiliriz. Bu çalışmanın amacı yaşam dönemlerine göre kadın sağlığının geliştirilmesinin önemini vurgulamaktır. Bir toplumdaki kadınların ne kadar sağlıklı olduğunu gösteren aslında bazı göstergeler vardır. Bu göstergeler hem bir toplumdaki kadınların sağlık düzeyini belirlerken aynı zamanda da o toplumun gelişmişlik düzeyini de göstermektedir. Kadın sağlığı ile ilgili bazı göstergeler bulunmaktadır. Bunlardan bazıları anne ve bebek ölüm hızı, neonatal ve postneonatal ölüm hızları, perinatal ölüm hızı, kaba doğum hızı, toplam doğurganlık hızı, isteyerek düşük oranı, kontraseptif yöntem kullanma oranı, yine kadınların doğum öncesi bakım alan gebe oranı kadınlar arasında, hastanede ve sağlık personeli yardımıyla yapılan doğumların oranı, doğum sonu bakım alanların oranı, ilk evlenme yaşı, infertilite prevalansı, HIV prevalansı, doğuşta beklenen yaşam süresi ve kadının statüsü. Aslında bu göstergelerin hepsi tek tek incelendiği zaman gerçekten geniş ve spesifik olarak kapsamlı bir şekilde kadınlar için uygulamaların planlanması gerekmekte ayrıntılı bir şekilde. Kadın sağlığını etkileyen faktörlere baktığımızda bireysel faktörler vardır. Bunlar yaş, eğitim, bazı sağlık davranışları gibi. Sosyal statüsü kadının, toplumsal cinsiyet eşitliği özellikle, karar verme sürecine katılım, eğitim düzeyi, çalışma yaşamına katılım, sosyoekonomik durum, kadının beslenme düzeyi, kültürel değerleri, zararlı alışkanlıkları, stres düzeyi, kadının şiddet yaşama durumu, ülkede mevcut sağlık sisteminin biçimi, hizmetlerin varlığı, yaygınlığı ve ne kadar ulaşılabilir ve niteliği ne düzeyde, ülkede izlenen genel nüfus politikası, isteyerek düşüklerle ilgili yasal durum, bunların hepsi kadın sağlığını etkileyen faktörler arasında yer almaktadır. Özellikle erişkinlik dönemindeki kadın sağlığının geliştirilmesi için 15-49 yaş grubundaki kadınlara, yani doğurganlık çağındaki kadınlara yapılan periyodik sağlam kadın izlemlerine yönelik tüm kadınların bilgilendirilmesi ve bu hizmetlerin ulaşılabilir olması sağlanmalıdır. Kadınların erken yaşta evlenmelerinin ve çocuk sahibi olmalarının ertelenmesi için eğitime ve gelir getirici fırsatlara erişimlerinin artırılması gerekir. Çiftler yine evlenirken aslında evlilik işlemi sürecinde bir evlilik öncesi danışmanlık hizmeti vardır ama bunun yaygınlaştırılması gerekmektedir. Hizmetin niteliği artırılmalıdır ve bu konuda uzman sağlık personelleri tarafından cinsel yolla bulaşan hastalıklar, genetik bozukluklar, akraba evliliği gibi bu sorunlara yönelik ise danışmanlık yapılmalı ve gerekli durumlarda da ilgili birimlere yönlendirilmelidir. Yine istenmeyen gebelikler, isteyerek düşükler ve anne ölümlerini önlemek için doğum kontrolü konusunda eğitimler yapılmalı. Aile planlaması yöntemlerine ulaşılabilirlik artırılarak uygun bir yöntem teminine yardımcı olunmalı ve bu yöntemlere yönelik de danışmanlık yapılarak etkili kullanımı ve bu yöntemlerin sürdürülebilirliği sağlanmalıdır. Gebeliğin planlı ve kadının sağlığı açısından en uygun zamanda gerçekleşmesi, iki doğum aralığının en az 2 yıl olması ve çiftlerin bakabileceği sayıda çocuk yapmaları sağlanmalıdır. Kadının gebelik süresince yeterli ve nitelikli doğum öncesi bakım alması, gebelik döneminde artan enerji ve besin ihtiyacını karşılama için anneye beslenme danışmanlığı yapılmalıdır. Tetanoza karşı gebe bağışıklanmalı, anne ve bebek sağlığını tehlikeye sokacak komplikasyon durumunda erken tanı ve tedavisi yapılarak gebeliğin sağlıklı sürdürülmesi sağlanmalıdır. Gebe bilgilendirme sınıfları yaygınlaştırılarak doğum öncesi bakım hizmetleri tüm coğrafi bölgelerdeki kadınlara ulaştırılmalı ve hizmetlerin niteliği genişletilmelidir.
Gebeliğin sonuna yaklaşıldığında ise çifte doğuma hazırlama amacıyla danışmanlık yapılmalı. Doğumun bir sağlık kuruluşunda ve eğitimli sağlık profesyonelleri yardımıyla sağlıklı ve güvenli bir şekilde yapılması sağlanmalı. Riskli bir durum geliştiğinde ise erken müdahaleyle anne ve bebeğin sağlığı korunmalıdır. Doğum sonrası dönemde ise bebeğin yeterli emzirilmesine yönelik emzirme danışmanlığı yapılmalı. Olası komplikasyonların erken tespit ve tedavisi için 24-48 saat hastanede gözetim altında tutulmalı. Taburculuk sonrası, doğum sonrası bakım hizmetlerinden en üst düzeyde yararlanması sağlanmalıdır. Yine bebeğin uygun şekilde bağışıklanması yapılmalı. Doğum sonu bakım hizmetinde anneler göz ardı edilmemeli ve doğum sonu bakım hizmetleri tüm bölgelerde yaygınlaştırılarak niteliği artırılmalıdır. Cinsel sağlık ya da üreme sağlığı konusunda ise danışmanlık hizmetlerinin verildiği birimler yaygınlaştırılıp ulaşılabilirliği artırılmalıdır. Özellikle gençlere yönelik cinsel yolla bulaşan hastalıkların bulaşma yolları, bu hastalıklardan korunmak için yapılması gerekenler ve hastalığın belirtileri konusunda sağlık eğitimi verilmelidir. Hastalık halinde erken dönemde tespit edilip uygun şekilde tedavi sağlanarak hastalığın daha fazla kişiye bulaşması, infertilite gibi sekonder komplikasyonlara sebep olması ya da hayati tehlike oluşturması engellenmelidir. Özellikle kanserden korunmak için aşısı olan kanserlere yönelik aşı hizmetleri yaygınlaştırılmalı. Meme, serviks ve kolorektal gibi erken tanı ve taraması olan kanserlere yönelik ülke boyutunda sağlık taraması hizmetleri yaygınlaştırılmalı ve erişilebilir olmalıdır. Kanserlerden korunma, erken tanı ve tarama yöntemlerine ilişkin kadınlara sağlık eğitimleri yapılarak farkındalık oluşturulmalı, taramalar için ilgili birimlere, KETEM'e özellikle yönlendirilmeli, sağlıklı yaşam davranışları kazandırılarak kanserden korunma, erken dönemde tanı ve tedavi sağlanmalıdır. Menopoz ve sonrası dönemde kadın sağlığının geliştirilmesi için ise menopozal dönemde ortaya çıkabilecek spesifik yakınmaları önlemek, bunlarla baş etmek ve bu dönemde kadınların düzenli olarak yapmaları gereken tarama yöntemleri, yaptırmaları gereken tetkikler, kadınlara eğitim ve danışmanlık hizmetlerinin verildiği menopoz okulları özellikle yaygınlaştırılmalı ve bu okullarda kadınlara sağlıklı yaşam davranışları kazandırılmalıdır. Kadınların bu dönemde yaşayabileceği sağlık sorunlarının erken tanı ve tedavisi için başvurabileceği menopoz klinikleri yaygınlaştırılarak bu klinikte verilen hizmetin niteliği artırılmalı. Yine bu dönemde görülebilecek kanser, kronik hastalık ya da osteoporoz gibi sağlık sorunlarının erken tanı ve tedavisi için de gerekli tetkikler yapılmalıdır.
Kadının tüm hayatı boyunca sağlığının geliştirilmesi için doğumdan ölümüne kadar ise özellikle okur yazar olmayan kız çocuğu kalmamalı, kız çocuklarının eğitimlerinin üniversite düzeyine kadar gelebilmesini engelleyen faktörlerin saptanıp ortadan kaldırılması gerekmekte. Kadın erkek okur yazarlığı arasındaki fark kapatılmalı. Kadının iş alanında özellikle istihdamı artırılmalı. Kadın sağlığını etkileyen, altta yatan ya da hazırlayıcı faktörlerin ele alınıp bağlantılı sorunlara çözüm getiren özellikle geniş çaplı ülkesel boyutta politikalar oluşturulmalı. Kadının bağımsız bir birey olduğunun kabul edilmesi ve kadınların da bu kabulü içlendirilmesi bence çok önemlidir. Bakış açısı, zihniyet değişmesi noktasında. Kadın sağlığında bütüncül yaklaşım benimsenmelidir. Kadının eğitim alanında, ekonomik alanında güçlenmesi sağlanmalıdır. Özellikle toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması, ayrımcılığın önlenmesi için toplumun ataerkil yapısının kadını arka plana iten geleneksel yargı ve uygulamaların değiştirilmesi için gereken çaba maksimum düzeyde gösterilmelidir. Uluslararası işbirliğinin sürdürülmesinin yanı sıra uluslararası düzeyde imzalanan sözleşmeler de uygulamalara aktarılarak yapılan çalışmalar izlenmeli ve değerlendirmelidir. Kadının yaşam hakkını elinden alan ve hiçbir şekilde kabul edilemez olan kadın cinayetlerinin işlenmesinde etken olan toplumun ataerkil yapısı, toplumsal cinsiyet eşitsizliği gibi faktörlerin değiştirilmesi için gerekli her türlü müdahale programları en kısa zamanda hayata geçirilmelidir. Sonuç olarak kadın sağlığının geliştirilmesinde üreme sağlığı, eğitim, çalışma hayatına katılım ve kadına yönelik şiddet konularında iyileştirmeler yapılmalıdır. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Yani gerçekten bir dönemlik belki hani öğrencilere anlatabileceğimiz ayrıntılı bir konu aslında bu. 10 dakikalık bir sunuma sığdırmaya, toplamaya, derlemeye çalışmışsınız. Emeğinize sağlık. Soru veya katkısı olan var mı? Yoksa diğer sunumumuza geçelim.